Kick'te nasıl ban yenir? Gün 18.
Annem dedi ki bu dedi saç tipi geldiler.
Şöyle bir selamla başlayalım ya.
Aleyküm selam dedik.
Mesajımı sildi ya.
Abime sorun anlasın o hikayeyi.
Niye mesajımı sildi ki?
<laughs> Bugün okumasına geldi.
Bir şey demedim.
Ben eve geldim, tamam mı?
Selam verdim. Bot mu yapıyor?
Annem direkt saçımı kontrol ediyor zaten. Acaba bu olmuş mu?
La 2 saat sonra sildim. Bot 2 saatte mi siliyor? Kimi kandırıyor ya bu?
Biz yapmıyoruz.
Küçücük beyniyle beni kandıracak.
Evet.
Ondan sonra neyse bir gün ben yine annemi böyle çıldırttım, tamam mı?
Allah'ım ya Rabbim ya. Tiplere bak.
Böyle bir 2-3 tane 2-3 çeşit terlik var, tamam mı, gözüme kestirdiğim.
Ya tamam, amaç ban yemek ama vallahi bir şey yapmadım. Selam verdim ya.
Diyorum ki inşallah annem şununla döver.
<laughs> Vallahi.
Bir dakika bir dakika. Niye yalan söylüyorsun? Bot 2 saate silmez demiş.
Ya kardeşim.
Allah'ım ya.
Sen niye hiçbir eleştiriyi kaldıramıyorsun?
Ya salak salak muhabbet etmesin şuraya geliyorsa.
Gözlüklerden zeka fışkırıyor.
He.
Soldaki kız iyi ama ya.
Aydın. Racon. <laughs> Racon.
Aydın. Raç 10.
Aydın'ın ben hala 11. sınıf olduğunu
Aydın 11'e mi gidiyor?
Aydın'ın 11.
kabullenemiyorum ya. Ya biz üniversite...
sınıfı. Dur ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Neyse annem böyle geldi, tamam mı? Dedim ki acaba hangi terliği alacak?
<laughs> Hangi sıralı mı böyle?
Anasını satayım. Evet sıralı bak bir tane.